Niye? İşte tedbir almamız lazım. Sevgili kardeşim, Fenerbahçe maçında dolduruyorsun. Altınordu maçına gelince tedbir alıyorsun. Altay maçına gelince tedbir alıyorsun. Böyle bir ikili davranış biçimi yok. Yine işte söylüyorum. Ya millet çocuğu var, tek çocuğu var, evlendirecek. Yani kendi arasında düğün yapamıyor. Ama düğün gibi kongre yapıyor bunlar. AKP'nin Gençlik Kolları Kongresi'nde birbirlerinin omuzlarına çıkmışlar. Maskeleri çıkarmışlar. Birini omuzlara almışlar, halay çekiyorlar. İç içe, davullu zurnalı halaylar çekiyorlar. Sen asker uğurlamasına bir tane davulcu tut, 3 kişi toplan, polis geliyor sana ceza yazıyor. Geçtiğimiz gün Güzelyalı'da, Güzelyalı Parkı'nda insanlar orada bulunuyor. Yani işte parka çıkmışlar hava almak için. Polis geliyor, ceza yazıyor. Dağıtıyor. Şey geliyor, zabıta geliyor, dağıtıyor. Şimdi tabii ki tedbir almalıyız. Ama hep birlikte almalıyız. Yani bu ülkede AKP'liler tedbir almayacak, onların dokunulmazlıkları var derseniz ve hele cumartesi pazar günü resmi kurum araçları dışında ve fiilen işte su dağıtan, efendime söyleyeyim servis aracı olan araçlar dışında o kadar çok sivil araç var ki ben cumartesi pazar günleri bakıyorum, inanılmaz bir araç sayısıyla karşılaşıyorum yollarda. İnanılmaz. Bu izinleri kim veriyor, nasıl veriyor İzmir içerisinde? Yani birilerine serbest, birilerine yasak. Şimdi zincir marketler